Herkese yepyeni bir Project Pan güncelleme videosuyla merhaba. Benden bayağıdır bunu bekliyordunuz. Birçoğunu bitirdim arkadaşlar. Bir iki tane yeni ürün ekledim çünkü artık yıl bitiyor. Belki yeni yılda bir Project Pan'e gireriz diye düşündüm. Bitirdiklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bence bol bol bitenli bir Project Pan videomuz var. Haydi o zaman başlayalım. Ürünlere geçmeden önce minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanala hala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şuraya getireceğim Instagram adresimden beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Haydi o zaman videoya başlayalım. Resmen dilim damağım kurudu. İlk olarak bayağıdır sürüncemede olan Kiko'nun Little Mermaid serisinin böyle SPF 50 içeren renkli güneş kremi mi desem, SPF'li BB kremi mi desem çok çok güzel bir ürünü vardı. Keşke yeniden bu tarz bir ürünü stoklara girse de alsam. Face and Body'nin birazcık daha kapatıcı hali gibiydi. Çok severek kullandım ve bitirdim. Bittiğine de üzüldüğüm bir Project Pan ürünüm olmuş oldu. Bir diğer ürünüm ise MAC'in Lightful böyle aydınlatıcı etkili bir nemlendiricisiydi. Bunu da severek kullandım. Yeniden alır mıyım? Bundan ziyade şu an almış olduğum MAC'in bu sarı makyaj bazını çok daha başarılı buluyorum. Kötü bir ürün müydü? Kesinlikle değil. Cildi çok güzel aydınlatıyordu. Bence makyaj altında da çok çok iyi duruyordu. Ama böyle yeniden alacağım bir ürün değildi sanki. Çünkü bir miktar T bölgemde ekstra terlenmeye neden olabiliyordu. Bir tane niasinamid serumu bitirdim. Niasinamid serumlarını ben çok severek kullanıyorum. Evet biliyorum her cilt tipiyle çok çok iyi anlaşabilen bir içerik değil. Özellikle de yüzdeliği çok önemli oluyor cildinizin tolere etmesi açısından. Bu %5 niasinamid içeren oldukça başarılı bir üründü. Evet bir Ordinary kadar belki gözenek görünümüne etkisi yoktu ama cildi kesinlikle irite etmiyordu. Cilt kusurlarına çok iyi geliyordu. Cilt üzerindeki pütürlerin giderilmesinde çok çok etkiliydi ve cildi daha aydınlık, daha berrak gösteriyordu. Niasinamidin zaten böyle bir sebum dengeleme özelliği, gözenek görünümünü minimize etme özelliğinden ötürü benim çok sevdiğim aktiflerden bir tanesi. Bu da başarılı kullanılmış bir formülasyonuydu. Eğer hem cildimi irite etmesin hem de niasinamid yüzdeleriyle çok çok iyi anlaşamıyorum, daha hafif yapıda bir toleransım var cildimin diyorsanız Itfer markasının bu niasinamid serumuna gönül rahatlığıyla şans verebilirsiniz diyorum. L'Oreal Paris'in niasinamid içeren bir yüz güneş kremi vardı. Bu Bright Reveal serisinin, biliyorum çoğunuz bunu bayıla bayıla kullanıyor. Ben bunun geçen yıl turuncu versiyonunu çok severek kullanmıştım. Ama aynı şeyi bu mavi versiyonu için kesinlikle söyleyemeyeceğim.
Benim makyajımın altında böyle pütürlenme, bozulma ya da makyajı kötü gösterme gibi etkileri oldu. Cildimle çok çok iyi anlaşamadı. Evet bitirdim ama genelde makyaj yapmadığım, sadece allık sürdüğüm günlerde uyguladım. Bence çok iyi değildi. Yani buna nazaran çok çok güzel güneş kremleri piyasada kesinlikle var. Cream Co'nun Perfecting AHA Complex Serumu'ndan bitirdim. %10'luk bir AHA mevcut. Ben bunu genelde pütürlü bölgem benim alın bölgem. Alın bölgeme uyguluyordum gece yatarken ve sabah kalktığımda o pütürlü görüntünün azalmış olduğunu gözlemliyordum. Eğer cildinizde böyle aşırı sivilceleriniz ya da sivilce gibi pütürlü dokularınız varsa bence kullanabileceğiniz güzel bir içerik. Ama bunu kullanırken retinol, retinol türevlerini kullanmamaya, ilave AHA, BHA tarzı asitlerden rutininize eklememeye özen gösterin. Çünkü bu sefer cilt üzerindeki yapıyı bozarsınız. İşte cildinizin bariyer dengesine zarar verebilirsiniz. Bu tarz ürünleri de kesinlikle her gün kullanmanızı ben önermem. Gerçekten cilt üzerinde hassasiyet yaratabilecek içeriklere sahipler. Böyle pütürlü gördüğünüz dönemlerde haftada 2 defa kullanabileceğiniz güzel bir serum olduğunu düşünüyorum. Ben dediğim gibi alın bölgem benim kusurluydu. Alın bölgeme gece uyguluyordum. İşte sabah kalktığımda ya da o hafta 2 kere uyguladıysam o haftanın sonunda o pütürlü görüntünün artık azalmış olduğunu gözlemliyordum. O açıdan başarılı bulduğum bir ürün oldu. Bir tane kaş sabitleme ürünümüzü koymuşuz <laughs> Project Pan videomuza. Bunu da bitirdim. Açıkçası bu çok favorim olmadı. İlk kullandığımda sanki çok güzelmiş gibi gelmeye başlamıştı. Ama kaşları gün boyu böyle taranmış, o laminasyon etkili görünüm gibi tutmuyor. Mesela Pop Beauty'nin o tarz bir ürünü vardı. Onu buna nazaran tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama öyle ya da böyle hayatımızdan çıkarmışız ve artık bitenlere girmiş. Bu Project Pan'den de ayrılmış efendim. Gelelim, biliyorsunuz ki Origins markasının göz kremini de koymuştum. Bu böyle bitmeye yüz tuttu. Dibinde çok çok az ürün kaldı. Bu ürünü özellikle makyaj yapmayacağınız günlerde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü göz altlarını hem nemlendiriyor hem de o renkli dokusu sayesinde, şöyle bir kere daha yakından göstereyim. Renkli dokusu sayesinde göz altlarını ışıl ışıl yapıyor. Gerçekten çok başarılı bir etkiye sahip. Gündüz makyajsız cildinizi daha aydınlık, daha ferah, daha fresh göstermek istediğinizde elinizin gideceği güzel bir göz kremi. Ve benim sürüncemede olan Project Pan videomun baş tacı Benefit'in What's Up aydınlatıcısı. Yine bitiremedim, yine bitiremedim. Bu kadar bir ürün kaldı. Yok, bitiremiyorum ben bunu nedense. Yani aydınlatıcı kullanmayı çok severim. Benefit gayet sevdiğim markalardan bir tanesi. Ama nedense bu ürünü bitiremiyorum. Şimdi de bozuldu, içeri girmiyor. Neden böyle oldu? Şu anda da bozuldu arkadaşlar. İçeri girmiyor. Bu galiba hayatımdan çöp olarak ayrılacak. Ne yazık ki.
Bayağıdır da benimle olan bir üründü ve bir tane de belki bu yılın sonuna kadar bitiririm diye bir aydınlatıcı daha ekledim. Sanki var olan Project Pan'in içerisindeki aydınlatıcıyı bitirmişim gibi bir yenisini yüzsüzce eklediğimin ben de farkındayım. MAC'in Cream Color Base serisinin Pearl rengini ekledim. Ama şuna bakar mısınız ya? Bayağı bitirmişim resmen. Dibi çok rahat gözüküyor. Bu çok sevdiğim aydınlatıcılardan bir tanesi. Hatta şu an yanaklarımdaki bu ıslak görünümünde sahibi. Gerçekten çok çok başarılı bir ürün. Bunu bitiririm diye ümit ediyorum. Bir sonraki güncellemede bitip bitmediğini yine sizlerle konuşuyor oluruz. Benim bu Project Pan videomun sürüncemede olanları, bitenleri bu şekildeydi. Unuttuğum ürünler var mı açıkçası emin değilim. Bayağıdır çekmediğim için ürünleri de tam hafızaya <laughs> almamışım. Ama birçoğunu bitirerek hayatımızdan atmış olduk. Siz neler bitirdiniz aşağıya yazın istiyorum. Ve yeni yılda bir Project Pan yapalım mı? Ne dersiniz? Seviyor musunuz bu tarz böyle bitirme içeriklerini? Eğer isterseniz tabii ki sizleri kıracağıma dişimi kırar yeniden yaparım diye söylemek istiyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım içeriklerim hoşunuza gidiyordur diyorum ve videonun sonunda da hatırlatmak istiyorum. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, şuraya getirdiğim Instagram hesabımdan beni takip edip artık el birliğiyle beni 10K yapmayı unutmayın diyorum. Ve tabii ki videoma bir hype puanı verirseniz de çok ama çok mutlu olurum. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. İyi ki hayatınızdayım. İyi ki bu platforma bir video çekerek başlamışım diyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Hepinizi kocaman öptüm. Hoşça kalın.